Birazdan programımızda. Dalış tüpü ve partneri regülatör. Hava basıncını devamlı olarak düzenleyerek dalgıcın daha rahat nefes almasını sağlıyor. Dalış takımı insanların su altında nefes alabilmeleri için mükemmel bir buluştur. Görevi dalgıça tam istenen ölçüde hava veriyor olmasıdır. Ne fazlası ne de eksiği ve yalnızca istendiğinde. Ama ne kadar ve ne zaman istendiğini nasıl biliyor? Herhangi bir elektronik alet kullanılmıyor. Sadece bir subap, diyafram, piston ve yay var. Bu basit sistem dalgıcın nefes alıp vermesiyle kontrol edilir. Böylece havanın ne kadar ve ne zaman istendiği anlaşılabilir. Peki bu nasıl çalışıyor? Dalış tüpü ve partneri regülatör. Regülatörün üç ana parçası vardır. İlk bölüm regülatörü tüpün ucuna bağlanmış durumdadır. Havanın geçtiği bir hortum, ikinci bölüm regülatörüne ve ağız kısmına bağlıdır. Tüp basınçlı oksijenle tıka basa doludur. Regülatör bu basınçlı havanın oksijen tüpünden dalgıcın ciğerlerine geçmesini sağlar. Hem de emirle. Tüm bunların nasıl çalıştığını anlayabilmek için her şeyi sökeceğiz. Dalış tüpünün sırrı iki aşamalı bir regülatördür. İlk aşama birinci bölümdeki regülatör sayesinde olur. İkinci aşama ise ikinci bölümdeki regülatörle olur. Yani tüpün içindeki havayı dalgıça yollama görevi. Tam istenen ölçüde ve tam doğru zamanda. Tüm bunlar dalgıcın nefesiyle kontrol edilir. İki aşamada basınçlı havanın önemli bölümlere gitmesidir. İlk etapta piston, ikincide ise diyafram gibi. Şimdi ilk bölümdeki regülatörün tüpü nasıl çalıştırdığına bakalım. Amaç, tüpteki havanın bir santimetre kareye olan basıncını ortalama bin üç yüz elli kiloya düşürmek. Böylece birinci bölüm regülatöründe çevredeki su basıncından çok az daha değişik bir basınç elde edilmiş olunur. Havanın ikinci bölüm regülatörüne gitmesi için yeterli bir basınçtır. İlk bölüm regülatörü piston, yay ve basınçlı havanın bulunduğu bir bölmenin pistonla başka bir bölmeye bağlanmasından oluşur. Ayrıca çevredeki suyla dolu üçüncü bir bölme de mevcuttur.
Dalgıç nefes almadan önce piston basınçlı hava sayesinde geride tutulur. Böylece tüpten hava çıkışı engellenir. Dalgıç nefes aldığında her şey değişir. Hava bölmesi boştur. Su basıncı ve yaydan gelen basınç pistonu tüpün dışına ittirir. Artık hava tüpten dışarı çıkıp dalgıcın ciğerlerine doğru yol alabilir. Tabi dalgıç nefes almaya devam ettiği sürece. Durduğunda hava bölmesi yeniden dolmaya başlar. Hava basıncı yükselir. Ta ki pistonu yerine oturtana kadar. Böylece tüpten gelen hava yine durmuş olur. İkinci etabımız ikinci bölüm regülatöründe gerçekleşir. Dalgıçın nefes alışına göre hareket eden bir emir subabı bulunur. Bakın nasılmış. Her nefes alımında ikinci bölüm regülatöründeki hava basıncı su basıncının altına iner. Su diyaframı iterek kolu hareket ettirir. Bu subabı ittirip yerinden oynatarak hortumdaki havayı serbest bırakır. Ve zaten bu havada birinci bölüm regülatöründeki pistonun geri durmasını sağlamaktadır. Böylece birinci bölüm regülatöründeki hava bölmeleri yeniden boşalır. Su basıncı ve yay pistonu yukarı doğru ittirir. Artık oksijen tüpten dalgıca gidebilir durumdadır. Dalgıç nefes almayı kesene kadar. Ve bu döngü kendini tekrar eder. Hava bölmesi dolar, pistonu yine aşağı ittirir, tüpten gelen hava akımı engellenmiş olur. Dalış takımının ikinci bölüm regülatörü doğrudan dalgıçla bağlantılıdır. Birinci bölümdeki havanın miktarını kontrol etmekle görevlidir. Dalış takımı çok basit mekanizmaların birleşiminden oluşmaktadır. Fakat birlikte çalıştıklarında çok karmaşık bir şey ortaya çıkar. Dalgıçın nefesiyle kontrol edilen inanılmaz miktardaki yüksek basınçlı hava. Dalgıça tam olarak istenen miktarda hava sağlar. Ne fazlası ne de eksiği. Ve yalnızca istendiğinde.